James Webb Uzay Teleskobu'nun çektiği ilk renkli derin uzay fotoğrafı bize ulaştı. Onun sayesinde milyarlarca yıl öncesine oturduğumuz yerden ışınlandık. Hayal bile edemeyeceğimiz zaman dilimlerini açtık. Sığ insan sözcükleriyle betimlemekte zorlandığımız devasa evrenimizin sadece çok küçük bir kısmının göründüğü bu görkemli görüntüyü ilkel gözlerimizle tattığımız için ne kadar şanslıyız. Şimdiye kadar yaşamış milyarlarca insanın hayal gücüyle gezmekten başka çaresinin olmadığı bu sonsuz diyarı iki bilyemizle deneyimleyebiliyoruz. Öte yandan ne kadar da şanssızız biz. Her geçen gün uzayın kapılarını bize biraz daha açan ve sürekli olarak kendini aşan böylesine muhteşem bir teknolojiye sahip olduğumuzu bilerek terk edeceğiz bu diyarı. Daha da üzücüsü gördüğümüz o galaksilere muhtemelen sadece bakmakla yetineceğiz. Çünkü yaklaşık dört buçuk milyar ışık yılını kat edebilecek bir uzay gemisi biz hayattayken inşa edilemeyecek gibi görünüyor. İnsanların başka galaksilere yolculuk ettiğini göremeyeceğiz. Bu gemilere binmek zaten imkansız bizim için. Anlayacağınız o sürekli olarak kendini aşan teknolojinin keşfettiklerini yakalayamayacağız. Sanırım yaptığımız bilimsel keşifler her zaman böyle zıtlıklar barındıracaklar içlerinde. Şahsen ben kaçıracaklarımdan ziyade yaşayabileceklerime odaklanmayı tercih ediyorum. Benim için sadece şimdi var. Ben de kafamı var olmayan bir zaman dilimi için yormaktan ziyade olabildiğince şimdi de yaşamayı tercih ediyor. Bugün neler yapabileceğime odaklanıyorum. Elbette geleceği de hesaba katarak sürdürüyorum yaşamımı. Ama sonuçta geleceğim için de bugün çalışmam lazım. Dönüp dolaşıyor, her şey şimdiye bağlanıyor. Bu yüzden bırakalım ağlamayı. Gidip araştıralım evreni, uzayı. Zaten yolumuz uzun, vaktimizse az. Bir de kalkıp bunu gözyaşlarıyla heba etmeyelim. James'in bize gönderdiklerini uzun uzun bakalım. Onlarla ilgili araştırmalar yapalım. Kozmik okyanusu keşfetmek için ille de uzay gemilerini beklemeyelim. Binelim ışık hızından daha hızlı olan hayal jetlerimize, aşalım birer birer evrenimizin fırtınalarını.